Narin'e ne yazık ki son veda. Hele ki böyle bir günde okulların açıldığı, 2024-2025 eğitiminin başladığı bu günde böyle bir haberle başlamak elbette ki istemezdik, siz de istemezdiniz ama ben yorumu size bırakmak istiyorum.
Tabii.
Bugün Narin bebek, Narin çocuk defnedildi, melek oldu.
Şimdi
Söylenecek şey çok şey var ama bazen de hiçbir şey yok.
hı hı.
Ben bile dün fotoğrafını paylaştığımda hiçbir şey yazamadım. Kelimem yetmedi gerçekten de.
Evet.
Buyurun söz sizde Atabeyciğim.
Şimdi Diyarbakırlı Narin Türkiye'yi özdü.
Çok.
Hakikaten hepimiz çok üzüldük. Yani günlerce, haftalarca arandı. Belki o bulunduğu dere yatağı da birkaç defa kontrol edildi. Ama nasıl bir süs vermişler, nasıl bir şey yapmışlar ki insanların dikkatini çekmedi. Bedeninde bazı çürümeler var ama bunlar adli tıpta çözüldü, İstanbul'dan geldi. Maalesef katil ya da katiller çok yakında. İşte üzücü olan da bu.
Evet.
Aynı evde daha önce bir de tabii bir kız abla da var. O da tabii engelli. O da merdivenlerden düşüyor.
Merdivenlerden düşüp hayatını kaybetmiş, evet.
Tabii hayatını kaybediyor. Burada da bir acı şey var. Sayın Ahmet Mücahit Ören Bey'in bir toplantısı vardı. Oraya katılmıştık.
Hı hı. Hı hı.
İHA Genel Müdürü Hamit Arvas'la yan yana oturuyorduk. Ben de biraz polis muhabirliği de olduğu için dedi ki ya ne diyorsun?
Hı hı.
Dedim vallahi kardeşinde işte bazı ısırık izleri var. Dedi ki o biraz sıkıntılı çocuk. Kendisini de ısırıyormuş çocuk falan. Bilmiyorum ama dedim yani bu çok kapalı bir cinayet gibi geliyor bana.
Hı hı.
Yani kimsenin haberi yok, köyün haberi yok. Birkaç kişi arasında olan bir şeyi bu bir efendim bir cinayet gibi geliyor bana. O çıktı ortaya. Yani ben dedim değil de o çıktı ortaya. Çünkü bir tüm general vardı. Onun söyledikleri var. Yani izine yaklaştık, yaklaşıyoruz gibi o kardeşten sonra amcası vesaire falan. Aile işi olduğu ortaya çıktı. Tabii inkar edebilirler ya da ne kadar inkar edecekler. Ama tabii söyledikleri de var. Söyledikleri de var. Bakalım ne olacak? Öbür tarafta tabii Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ben bu davanın takipçisiyim dedi.
Hı hı.
Sayın Özgür Özel öyle dedi, CHP Genel Başkanı, diğer işte efendim yetkililer, devlet protokolü.
Hı hı.
Bu çok önemli. Bu dava önemli. Bak bu şimdi gelinlik.
Evet.
Küçük bir gelinlik. Ailesinden pek kimse yok. Evet bazı yakınlar falan var da orada cenazesi şimdi kaldırıldı, defnedildi. İnsanlar üzgün. Sadece Diyarbakır diye bu köyde olanlar falan değil. Bütün Türkiye'yi çok üzdü.
Hepimiz, tüm Türkiye, tüm Türkiye Narin için çok üzgün, evet.
Çok çok sevimli bir çocuk. Çocukların hepsi de sevimli ve elinde neyle çıktı biliyor musunuz?
Elinde elifba cüzüyle çıktı ya. Onu bırakmamış yani, elinden sıkı sıkı sarmış, elinde alamadılar mı ya? Hadi bununla gitsin mi dediler. O elinden çıktı orada, onu çıkaranlar elinde o var. Baktılar, şey yaptılar, ben görselleri baktım. Allah bunun şefaatine bizi nail etsin, kılsın. Melek oldu, uçtu gitti, günahsız bir çocuk. İnşallah bize orada acıyacak ya bu insanlar bilmiyorlardı, cahildiler. Siz hoş mu görün diyecekler ya Rabbi ya da ne diyecek bilemiyorum. Belki onun o şeyine bize sahip çıkmasıyla Allah Teala bizi de affeder ama bu günahın yani bu, evet, bunun altında kalkmak zor.
Umarım suçlular da hepsi kim varsa en ağırından cezasını çeksin. Nasıl bir vicdan, yani hiç gerçekten boğazımda kelimeler düğümleniyor.
Tabii ya. Tabii. Evet. Böyle bir şey olur mu?
Hele ki söz konusu çocuk evlat olduğunda.
Yani şunu demek istiyorum. Çocuk bir şeye şahit olmuş olabilir. Bir şey görmüş olabilir.
Heh, öyle evet.
Ben onu bunu bilmem. Ya çocuğu ikna edersin, yanlış gördün dersin ya da yanlışlık oldu dersin falan. Bir şey olur.
Tabii ki sonucu asla böyle bir şey.
Yani çocuk böyle katledilir mi yani? Onu bilemiyorum. Tabii o şimdi benim söylediğim biraz havada kaldı ama orada soruşturanlar bunu ortaya çıkaracaklar. Neyse fazla da konuşmayalım bu konu üzerine. Hakikaten çok üzücü.
Melek melek oldu.
Evet.